Patrik Efendi günahınızı itiraf etti. Sen hala inkar mı edeceksin?
Hünkârım, bir miktar para aldığım doğrudur. Lakin zinhar rüşvet değildir. Kendi hazineme katmadım. O paranın tamamı ihtiyaç sahibi fakir fukaraya dağıtıldı hünkârım.
Aldığın rüşvetle hayır mı işledin? Sen nasıl bana yalan söylersin? Bosna'da aldığın rüşveti ne yaptın? Onu da fakire fukaraya mı dağıttın? Esnafın, tüccarın el koyduğun mallarına ne yaptın? Onları da vakıflara mı bağışladın?
Hünkârım, etmeyin. Bunların hepsi iftira. Hepsi Silahtar Ağa'nın başının altından çıkıyor. Hepsi onun yalanları. Babasının servetini kaybetmesinden beni mesul tutuyor. O yüzden söylüyor bu yalanları.
Bosna halkının şikayetleri elimizde Mehmet Paşa. Babamla olan davanda yaptığın usulsüzlükleri öğrendim. Vekilin olan paşa, emri bizzat senden aldığını itiraf etti mektubunda. Bunlar da yetmemiş. Yaptıklarının ortaya çıkmasın diye kadıya dahi rüşvet vermişsin.
Mehmet Paşa, harama rüşvete el uzatan bir alçağın benim divanımda yeri yok. Seni kubbe vezirliği vazifenden azlettim. Bir daireye kapatın bunu. Akıbetine sonra karar vereceğim.
Hünkârım, hünkârım etmeyin. Ben rüşvet falan almadım. Hünkârım, bırak! Hünkârım! Gözü dönmüş hain yeniçeriler kapılara dayanıp merhum abiniz Osman'ı katlettiğinde bir ben güttüm onun davasını senelerce. Hanedanımızın şerefi için hünkârım canım pahasına savaştım. Senelerce savaştım. Karşılığı bu muydu?
Hain dini devlet! Sana mı kaldı hanedanın şerefi?
Hünkârım, hünkârım! Bu muydu karşılığı hünkârım? Ben rüşvet almadım hünkârım. İftira bunların hepsi hünkârım. Ben rüşvet almadım.
Mehmet Paşa. Ne oluyor burada? Nereye götürüyorlar seni?
Hünkârımız Ermenilerle yaptığım anlaşmayı öğrenmiş. Patrik Kevork Efendi'yi idam ettiler. Beni de rüşvet aldığım gerekçesiyle azlettiler. Hakkımda karar verilene kadar hapis tutacaklarmış.
Nereden öğrenmiş? Kim söylemiş onu?
Silahtar. Belli ki tuzak kurmuş sultanım.
Tamam. Ben Hünkâr oğlumla konuşup halledeceğim meseleyi. Sen sakin ol. Götürün. Bir bu eksikti.
Gel.
Demek artık huzuruna kabul edilmem için kapında beklemem gerekiyor. Biz ne zaman bu hale geldik oğlum?
Abaza Mehmet Paşa için geldiysen hiç yorulma.
Mehmet Paşa yıllardır devlete sadakatle bağlı kıymetli bir paşadır. Ayrıca merhum abin Sultan Osman'ın hatırına canını almaman icap eder. O zamanlarda çok destek oldu bana.
Bu her yaptığına göz yumacağım manasına gelmez, değil mi? Hoş senin paşayı müdafaa etmek için başka sebeplerin de var. Paşanın sana olan sadakati malum. Vakfına yaptığı bağışlarda.
O vakıfta her gün 20.000 insanın karnı doyuyor. Ne var bağış yaptıysa yapacak elbet.
Haramla hayır hasenat olmaz valide. Senin paşan o servetini rüşvetle, zorbalıkla yapmış. Ne yazık ki sen de buna tamah etmişsin.
Görmüyorsun değil mi Murat? Etrafındakiler bizi birbirimize düşman etmeye çalışıyor. Beni senden ırak tutmaya çalışıyor. Benim uzak olmam seni yaralar. Onların sadakati hakiki değil. Uyan artık, uyan. Düşmanların kuyunu kazıyor, uyan.
Kim o kuyumu kazmaya çalışan düşmanlar valide? Gülbahar Sultan. Hakikaten buna inanmamı mı bekliyorsun benden?
Biliyorum inanması güç. Fakat Gülbahar denen o yılan yaşıyor. Geçen gece daireme 2 tane hatun gönderdi. Beni öldürmeye çalıştılar. Kasım kurtardı. Belki de bugün Cenaze namazımı kılıyor olacaktın.
Ne malum bunu senin tertip etmediğin? Kasım'ı Ekber Şehzade yapmak için, saraya geri dönmek için. İspatında yok.
Yazık. Çok yazık. Senin şu söylediğini bana düşmanlarım söylemedi.
Eski saraya dön valide. Bir daha da müsaadem olmadan buraya gelme.
Giderim Murat. Giderim, gerçekten giderim. Bir daha yüzümü görmezsin. İzimi bulmazsın. Mezarım dahi olmaz. Peki sen şurandan söküp atabilecek misin beni? Bak beni son kez dinle. Son kez söylüyorum sana. Tüm evlatlarımın başı hakkı için yemin ederim ki ok yaydan çıktı ve sana doğru geliyor. Bayezid o senin tanıdığın temiz masum kardeşin değil artık. İktidar hırsı kaplamış her tarafını. Ve bunun için her şeyi yapar, her şeyi. Yeni vazifen hayırlı uğurlu olsun Mustafa Paşa. İstediğin olmuş. Oğlumun kanına girip Mehmet Paşa'yı yolundan çekmişsin.
Ben sadece vazifemi yaptım sultanım. Hünkârımızın adaletine gölge düşüren her kim olursa olsun cezasını çeker.
Valide Sultan dahi olsan kâr etmez diyorsun, öyle mi?
Haşa sultanım. Sümme haşa.
Sen şimdi aniden dağın tepesine çıkınca hesap edememişindir. Bu dağın karı var, boranı var, kışı sert geçer. Baharı desen göz açıp kapayıncaya kadar. İnmek istesen inemezsin. Ancak düşmen gerek. Nicesinin başına gelen bu.
Kaderimde ne yazdıysa odur sultanım.
Öyle. Ben damadım olarak hakkında hayırlısını isterim tabii. Atike'min saadeti için. Fakat çok mutlu olduğu söylenemez, öyle değil mi? Kocalık vazifeni yerine getirmiyormuşsun.
Sultanım, bu bizim aramızdaki hususi bir mesele. Sizinle konuşmaktan icap duyuyorum.
Sen bir hanedan mensubuyla nikahlısın. Aranızdaki her şey devlet meselesidir. Sen onun sadece kocası değil, aynı zamanda kulusun. Senin vazifen onu mutlu etmek. Eğer bir daha onu üzgün görürsem seni boşatırım. Atike'yi kaybedersen her şeyini kaybedersin. Hiçbir hükmün kalmaz. Yok olur gidersin.